Tarih yazar Balıkesir, zinciri kırar geri dönmez. Kuvayi Milliye'nin yurdundan sesleniyoruz. C H P Balıkesir geliyor.
Bizler bu düzene razı olmayacağız. Buna katlanmayacağız. A K P'nin kara düzenine hep birlikte direneceğiz. Sokakta herkes soruyor. Peki bu kara düzen değişir mi? Evet, biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak diyoruz ki evet değişecek. Bu kara düzeni Balıkesir'den başlayan yürüyüşle hep birlikte biz değiştireceğiz.
İktidara giden yolda ilk toplantıyı yapmak için Balıkesir'i seçmek çok doğru bir karardır. Teşekkür ediyoruz. Yaşasın Mustafa Kemal Atatürk. Yaşasın Türkiye Cumhuriyeti. Yaşasın Kuvayi Milliye ruhu. Saygılarımla.
Türkiye'de yarını kurmaya dair büyük bir kararlılık gösteren ve bugünden yerel yönetimlerde, işte Balıkesir'de örneğini görüyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Türkiye'nin sorunlarına çare üreteceğini ama daha önemlisi yeni bir düzen kurarak bu sorunların bir daha ortaya çıkmamasını sağlayacağını gösterdiği birikimi yıkmaya çalıştılar.
Çok partili hayatta Türkiye Cumhuriyeti'nin birçok siyasi parti gelmiştir. Tek başına iktidar olmuştur. Uzun süre bu ülkeyi yönetmiştir. Ama iktidardan düştükten sonra kısa bir süre sonra kapıya kilidi vurup gitmişlerdir. İnanın Adalet ve Kalkınma Partisi de yapılacak ilk seçimde muhalefete düşecek, seçimi kaybedecek. Kısa bir sonra da siyasi yaşamını Türkiye'de öncekiler gibi sonlandıracaktır.
Şimdi kayyum uygulamasını bu iktidar bu dönem içinde, yani bu iki bin yirmi dört seçimlerinden sonra milletin kendisine vermediği yetkiyi doğrudan doğruya atadığı kayyum kaymakamlar ya da valiler eliyle bütün bürokratları, şeflerinden müdürüne, başkan yardımcısına kadar tüm bürokratları başka AK Partili belediyelerde ki seçimi kaybettikleri için çoğu zaten ünvansız kaldı. Bu ünvansız kalmış millete ettikleri hizmet dolayısıyla halkın yerel seçimlerde sandıkta gidin diye, e, yönetim elinden aldığı kadrolarla şimdi milletin vermediği yetkiyi buralarda kullanmaya çalışıyorlar.
Şimdi iktidar zamanı, şimdi halkın zamanı. Balıkesir'den başlar değişimin fırtınası. Meydanlarda tek bir söz, tek bir inanç var. Şimdi iktidar Zamanı, C H P Balıkesir var.